Herkese merhaba, ben Zehra. E, Yapısal programlamaya giriş dersinin final projesi için e, B F S algoritmasını seçtim. E, Bugün de size bu algoritmanın nasıl çalıştığını ve mantığını elimden geldiğince e, açıklayacağım. Şöyle başlayalım. E, B F S algoritması nedir? Türkçe'de genişlik öncelikli arama olarak ifade edebileceğimiz B F S, bir ağaç ya da grafik yapısını gezerek arama yapan temel bir algoritma. E, algoritmanın mantığında da dolaşma işlemi, yani traverse işlemi yapmak var. Ve bu işlemi yaparak yapıdaki tüm düğümleri ziyaret etmek. E, buradaki görselde de görebileceğiniz gibi yapıdaki tüm düğümlere mutlaka uğraması lazım ve onları işaretlemesi lazım. Yani uğramadığı herhangi bir düğüm kalmıyor. Ziyaret, mutlaka tüm düğümleri ziyaret etmesi lazım. E, algoritma şöyle çalışmaya başlıyor. Bir tane başlangıç düğümü seçiyoruz. Ardından seçilen başlangıç düğümüne e, bitişik, yani komşu olan e, tüm düğümleri ziyaret ediyoruz. Az önce de söylediğim gibi burada da yazdım. E, B F S tüm düğümlere tek tek erişim sağlıyor. Sonrasında bu olayı e, tüm düğümler ziyaret edilip işaretlenene kadar devam ettiriyoruz. Yani herhangi bir ziyaret edilmeyen düğüm kalmayana kadar. E, şöyle yapacağım. Bir tane örnek vereceğim şimdi. Bu örnekle daha iyi anlaşılacak. E, bu algoritmada kuyruk veri yapısı kullanılıyor. Bir de şöyle bir olay var. E, kuyruğa her bir düğüm eklediğimiz zaman önceki eklediğimiz ilk düğümü de çıkartmamız lazım. Yani her yeni eklenen düğümde önceki eklenen düğümde e, çıkartılmak zorunda. Şöyle yapacağım şimdi. E, bir kuyruk yazıyorum. Bunu iki tane dizi olarak düşünebilirsiniz. Zaten kodda da öyle yaptım. Bir kuyruk dizisi olsun. Bir de ulaşılabilir e, düğümleri tutması açısından şöyle ulaşılabilir yazayım. Burada da ulaşılabilir düğümleri tutacağım. Ee, az önce demiştim, e, bir tane başlangıç düğümü seçilmesi lazım diye. E, A düğümünü başlangıç düğümü olarak seçeyim. Şöyle. Sonra bakıyorum. A düğümüne komşu olan hangi düğümler var diye. Bir tek B düğümü var. Önce A düğümünü kuyruğa eklemem lazım tabii. A düğümünü kuyruğa ekledim. Ulaşılabilir ilk düğümde ne olmuş oluyor? A düğümü olmuş oluyor. Sonrasında bakmıştık az önce B düğümü A düğümüne komşu olan tek düğüm. O yüzden B düğümünde komşu, B düğümünde kuyruğa ekliyorum. Ve demiştim ki eklenen her düğümde ek, e, bir önceki düğüm çıkartılmak zorunda kuyruktan. O yüzden A düğümünü kuyruktan çıkartıyorum. Ulaşılabilir diğer düğümünde B düğümü olmuş oluyor. Sonra aynı işlemi tekrar ediyorum. Burada baktım B düğümüne komşu olan hangi düğümler var? D, E ve C düğümleri var. O yüzden bu üç düğümü de kuyruğa ekliyorum.
E, artık çıkarttığım düğümleri kuyruğa yazmayacağım. Bu üç düğümü eklediğim için B düğümü de çıkartılmış olacak. Az önce B düğümünü eklerken A düğümünü çıkarttığım gibi aynı işlemi tekrar ediyorum. Bu üç düğümü kuyruğa ekliyorum şimdi. D, E ve C. Ulaşılabilir diğer düğümler de böylelikle D, E ve C oluyor. Sonra aynı işlemi tekrardan yapıyorum. Bakıyorum D, E, C düğümlerine komşu olan hangi düğümler var diye. Burada gördüğünüz gibi bir tek F düğümü var. O yüzden F düğümünü de kuyruğa ekliyorum. Ve D, E, C düğümlerini kuyruktan çıkartıyorum. Çünkü yeni bir düğüm ekledim artık. Bunları çıkarttım. F düğümünü de kuyruğa ekledim. Ulaşılabilir diğer düğümüm de F düğümü oldu. Bundan sonra aynı işlemi tekrardan yapıyorum. E, F düğümüne komşu olan hangi düğüm var diye. Burada bir tek G düğümü var. Ve bu da son düğüm. E, G düğümünü de kuyruğa ekliyorum. Sonra F düğümünü kuyruktan çıkartıyorum. Ulaşılabilir son düğümüm de G düğümü oluyor. E, sonra da gördüğünüz gibi artık e, bu yapıda gezmediğimiz, ziyaret etmediğimiz herhangi bir düğüm kalmadı. O yüzden algoritma artık, yani program artık sonlanacak. Burada da ulaşılabilir düğümleri yazdırıyorum. Ulaşılabilir düğümler de bunlar. A, B, D, E, C, F ve G. Algoritma bu şekilde. Ee, şimdi C dilindeki kodu göstereceğim size ve bir örnek yapacağız. Kodun düzgün çalıştığını göstermek için. Şöyle büyüteyim. Kütüphaneleri ekledim. Sonra e, size'ı otuz olarak define ettim. Burada değişkenleri tanımlıyorum. Bir tane matris değişkenim var. E, kuyruk dizisini e, tutmak için bir tane değişken var. Ziyaret edilmiş noktalar için, e, köşe sayısını almak için, for'ları döndürmek için i ve j var. B F S fonksiyonunda kullandığımda bir tane ön, bir tane de arka değişkenim var. Sonra geliyorum, e, B F S algoritmasının fonksiyonunu oluşturdum burada. Bu fonksiyona neler yapmışım ona bakalım. Bir tane for açtım öncelikle. Şuradaki int v de e, şurada yazmıştım. Başlangıç düğümünü tutacak olan değişken de v. E, bakıyorum burada. E, for'un içine girdim. Burada bir tane koşul var. Eğer başlangıç düğümünün olduğu e, satır, matristeki satır e, ziyaret edilmiş e, noktaları tuttuğum dizideki e, satıra eşit değilse eğer bu if'in içine giriyor. Ve kuyruk dizisindeki arka değerini i, e, arka değerini arttırıp bunu i'ye eşitliyor.
Sonra buradaki if'e giriyorum. Yani e, koşul sağlanırsa bu if'e giriyor. Bakıyorum burada. E, arka değeri ön değer, değerden e, büyük eşit olduğu sürece kuyruk dizisindeki ön değeri e, ziyaret edilmiş dizisine aktarıyorum ve bunu bire eşitliyorum. Sonra arka değerini, e, şey ön değerini bir arttırıp e, kuyruk dizisindeki fonksiyona kaldığım yerden devam ediyorum. B F S fonksiyonu bu şekilde. Sonra main fonksiyonuna giriyorum. Zaman analizini yapmak için de bir tane saat oluşturdum. E, programın başlangıç saatini alıyorum. Sonra e, bu az önce bahsettiğim e, başlangıç düğümünü tuttuğum değişken. Bunu tanımladım burada. Sonra köşe sayısını kullanıcıdan alıyoruz. İki adet e, enlik boş dizisi tanımlıyorum. Bunlar da kuyruk dizisi ve ziyaret edilmiş noktaların olduğu dizi. Sonra e, grafin değerlerini de komşuluk matrisi formunda alıyorum. Komşuluk matrisi ne oluyor? E, elemanları bir ve sıfırdan oluşan bir kare matris. E, grafın değerlerini de bu şekilde kullanıcıdan alıyorum. İç içe iki for'la. Sonra başlangıç düğümünü kullanıcıdan alıyorum. Ve sonra B F S fonksiyonunu çağırıyorum. E, B F S fonksiyonu burada çalışıyor. Ondan sonra ulaşılabilir düğümleri e, buluyor B F S fonksiyonu. Sonrasında bunları da yazdırıyorum. Eğer e, o nokta ulaşılabilir bir e, nok düğüm değilse, daha doğrusu nokta değil, e, düğüm değilse B F S mümkün değil şeklinde bir çıktı veriyor. Sonra yine aynı şekilde e, zaman analizinde kullanmak için e, programın bitiş saatini alıyorum ve çalışma süresini yazdırıyorum. Şimdi kodun e, doğru çalıştığına dair bir tane örnek yapacağım. Örneğim de şu olacak. Kodu çalıştırayım. Şunu da açayım. Neredeydi? Şuradaydı. Şurada. Giriyorum. Köşe sayısı gördüğünüz gibi dört. Sonra grafin değerlerini komşuluk matrisi şeklinde giriyorum. Başlangıç düğümde gördüğünüz gibi bir. E, ulaşılabilir düğümler, şöyle büyüteyim tekrardan. Ulaşılabilir düğümler bir, iki, üç, dört. Programın çalışma süresi de böyle. Gördüğünüz gibi kod düzgün çalışıyor. E, bugün anlatacağım şeyler böyle. Umarım e, algoritmayı düzgün bir şekilde açıklayabilmişimdir. E, vakit ayırıp dinlediğiniz için teşekkür ederim.